Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gözü kapalı resim çizme yarışması yapacağız. Nesnemiz bu. Evet, şimdi biz gözümüz kapalı nesne çizmeye başlıyoruz. Önce nesnemizi inceliyoruz.
Başla.
Evet, benimki çok çirkin oldu, <laughs> anneminki. Ee, babam şimdi birinciyi seçecek. <laughs> Yani anneme bunu koyduk. En sonunda en fazla olan kazanacak. O zaman ikinci turumuza geçelim. Evet, şimdiki objemiz de saat. Hadi o zaman başlayalım. Evet, şimdi babam <laughs> birinciyi seçecek. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada benimkiler daha ince uzun. Bu da tombik tombik. Bence ben <laughs> alıyoruz. Evet, şimdi annemle bir biriz. Bu turun kazananı birinci olacak. Şimdi de ses bombası çiziyoruz. Ben bir inceleyeceğim, sen çiziyorsun. Tamam, şimdi sen piyonu seçecek. <laughs> Ben. <laughs>